Merhaba arkadaşlar. Dün bir video atmıştım. Dün geceye doğru demiştim Adopt Me falan çökmüş diye. Çökmüştü evet, oyuna da girmiştik. Videom da var hatta. Şimdi gireceğiz. Arkadaşımla konuştuk. Adopt Me düzelmiş falan dedi. Resmi falan düzelmiş. Bakacağız şimdi bakalım aynısı mı olacak. Adopt Me resmi düzelmişti bir ara. Arkadaşımın serverına girelim hemen. Bakalım yine aynısı mı olacak? İnşallah olmaz, düzelmiştir yani. <laughs> Ben o kadar pet falan kasmıştım orada. Canım sıkıldığında pet falan. Canım sıkılıyor yani, güzeldi orada. Sıkıldığımda gidiyordum. İnşallah yani iyi bir şey iyi gelmiştir, düzelmiştir. Bekliyoruz. Girelim hadi. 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 Tamam, play diyorum. Play diyorum. Evet. Hadi düzelmiş olsun. Beyler, düzelmiş. Evet. Claim diyorum. Hatırlarsanız eğer dünkü videomu izlediyseniz 1000 lira veriyordu. 1000 lira veriyordu. Petini seç diyordu. Dragon seçmiştik. Ardından şey yapmıştı. Hesabının şifresini ver demişti. Vermemiştik. Girelim bakalım. Petlerimiz falan gitmiş mi ona bakalım bir. Hemen bakalım. Bir yüklensin. Evet, petlerim duruyor. Eşyalarım duruyor. Stroller falan duruyor hep. Vehicles. Evet, duruyor. Yani düzelmiş ya da benim arkadaşımla bende VIP server var. Biz VIP'ye girmişizdir belki. Yani bilmiyorum ben de. İnşallah yani düzelmiştir. Normal serverdır bu. Kendinize dikkat edin. Bay bay.